Bir beyzbol sopası diyelim. Ya bununla hiçbir şey yapamam ha. Bununla topa şöyle hafif dokunsan kırılır bu. Elinde kalır. Sonra elimde kaldı yazık dersin. Dersin dersin. Elinde kalır. Böyle bir sopan varsa hiçbir halta yaramaz. Anca buna su doldurursun. Ucunda şey var, delik var. Şöyle suyu doldurun. Pat sıkan. Su tabancası, çocuklar gibi oynarsın böyle. Böyle sokan çıkartın. Hiçbir halta da yaramaz. At bunu kardeşim. Ama ne yaptın? Formeni aldın. Yuttun. Sonra aha olay bu. Bak olay bu işte. Şöyle tuttun mu? Şöyle. İsterse karşında Amerika'nın en ünlü beyzbol topu atıcısı olsun abi. Gerilirsin. Çünkü for men almış. Dikkat et. For men. Prostat setinin içinde for men. Tek başına for men. Special for men. Everybody. Na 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 na. Na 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 na. Aldın topu. Pardon, topu oradan şey yapıyorsun. Sen iki elinle tuttuğun halde hala diyelim bayağı bir mesafe ver topa vuracağın yani. Vurdun mu?